Sevgili gönül dostlarım, Tarot Efsanesi kanalına tekrar hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin sağlığı yerindedir arkadaşlar. Öncelikle kanala yeni gelen abonelerimize hoş geldiniz demek istiyorum. Kanala şeref verdiniz. Beğenileriyle, yorumlarıyla eşlik eden arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Alma verme dengesini sağladığınız için. Süper teşekkür satın alan arkadaşlarımızın da üç kartla rehberliğini kolektif açılımın sonunda alacağım. Şimdi bugün arkadaşlar Rumi destemizle birlikte bir Azize'nin sırrı açılımı yapalım istiyorum. Ee, sıra bana geldi sanırım. Bakalım bilmediğimiz bir şeyler var mı? Ee, sistemin bize söylemek istediği, göstermek istediği konular var mı? Aklımızdaki kişiyle ilgili e, görünen taraflar ve görünmeyen taraflar arasında e, ne tür farklılıklar var? Hep birlikte görelim istiyorum. Ben hemen niyetimi alıp başlayacağım. Bu kısmı sardırmak isteyenler sardırabilir. Benimle birlikte devam etmek isteyenler birlikte devam edebiliriz. Başlayalım bakalım. Aklımdaki kişi, andaki durum nedir? Bu duruma eşlik eden konu nedir? Yakın geçmişte ne oldu? Güncelde ne oluyor? Olası süreçte ne olacak? Bana aydınlık olan taraf nedir? Bana karanlıkta kalan taraf nedir? Bu işin sonu nereye varacak? Aklımdaki kişi, sırrın nedir?
Evet, deste enerjimiz de bize büyücü kartını verdi. Tabii bunu açılıma göre daha net yorumlayacağız. Önce bir açılıma bakalım. Çünkü büyücü kartı bize içimizdeki potansiyelden bahseder. Onu açığa çıkarmaktan bahseder. Ee, aynı zamanda toksik enerjilerden de bahseder. Ama nedir ne değildir tabii. <clears throat> Bir açılıma başlayalım arkadaşlar. Şimdi kolektif adına sorduk. Aklınızdaki kişinin gündeminde ne varmış? Mahkeme kartı, sevgiyle ölüler yaşatılır. Şimdi bu insanın gündeminde ya gerçek mahkemelik konular var arkadaşlar ya da kişi e, bir uyanıştan geçecek der bize. Buna eşlik eden konu neymiş peki? Güneş. Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur. Burada bir farkındalık, bir uyanış gerçekleşecek olabilir kişinin hayatında. Güneş kartı aynı zamanda bize ikiz ruhları da anlatan bir karttır. Kartımızda sevgili Şems-i Tebrizi ile sevgili Mevlana resmedilmiştir. Onlar da zaten ikiz ruhlardır. Güneş aynı zamanda bize bazı belli başlı konuların açığa çıkacağından da bahseder. Ee, mahkemelik konuları varsa kişinin bununla ilgili belki de hiç ummadığı gelişmeler yaşayacaktır. Ee, belli başlı bilmediği konular açığa çıkacaktır. İyi veya kötü bilemeyiz ama açığa çıkacağını söyleyebiliriz tabii. Ee, bunu da bize anlatıyor olabilir. Evet, devam edelim. Yakın geçmişte ne olmuş? Kılıç üçlüsü. Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur dedi. Yakın geçmişte e, bu insanın üzülmesine sebebiyet veren belli başlı konular yaşanmış hayatında. Aynı zamanda kişi yakın geçmişte üçlü bir ilişkinin içinde de yer almış olabilir. Bunu da bize söyler. Ama her koşulda bir üzüntü yaşadığı aşikar. Ee, belki de bu üçlü ilişkide sevdiği insana başka bir insan sebebiyle bir türlü e, öncelik verememiştir. Bu da kederlenmesine sebebiyet vermiştir. Ama bazen keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur der bize Allah'a yönelmek için. Her koşulda kişi maneviyata biraz tabii çağrılmış ve maddeden ziyade mananın daha kıymetli olduğunu öğrenmesi için de belki maddi kayıplar da yaşamış olabilir dedi. Çevresel faktörler sebebiyle. Peki günceldeki durum nedir?
Kılıç sekizlisi. Ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz. Burada kurban psikolojisi ve kurban bilinci vardır arkadaşlar. Kişinin eli kolu falan bağlı değildir. Bu onun sanrısıdır. Normal şartlarda işin içinden çıkabileceği konuları, durumları vardır ama kişi kayıplar almamak iste- istemediği için tutunuyordur. Kayıp almamak istemediği için tutunduğu müddetçe aslında daha büyük kayıplar alıyordur ama farkında değildir. Çünkü küçük resme bakıyordur ve büyük resmi göremiyordur. Böyle bir konuyu da bize anlatır. Ee, belki de bu yakın geçmişte e, yaptığı eylemler sebebiyle birilerine elini vermiş, kolunu kaptırmış olabilir. Şimdi de işin içinden çıkamıyorum diyor olabilir. Ama henüz daha elim kolum bağlı, e, beklemem gereken e, konularım var diyor. Belki de sonucunu beklediği bir mahkemesi vardır. Evet. Ama kurban bilinci olduğu çok aşikar. Çevresinde de demek ki manipülatif insanlar var, egolu insanlar var. Onlarla ilgili de biraz güç mücadelesi yaşıyor olabilir. Olası süreçte ne olacakmış? Pir. Bir bilge her iki dünya içinde rahmettir dedi bize. Olası süreçte tabii olgunlaşacak dedi. Daha farkındalıklı olacak dedi. Daha bilgeleşecek dedi. Şu anda olduğu gibi olayları, kişileri, durumları e, yargılamayacak. Belki tamamen bakış açısı değişecek. Geleneksel bakış açısı tamamen dönüşecek dedi. Ve çok bilgeleşecek dedi bize. Farkındalıkları daha da artacak. Ama bu farkındalıklar ve bu bilgelik biraz e, can acıtıcı yollarla gelecek ona demek istedi bize. Peki bize aydınlık olan tarafta ne varmış? Değnek beşlisi, topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın. Biz kişiyi biraz egolu buluyormuşuz ve kibirli buluyormuşuz. Arkadaşlar öyle mi buluyorsunuz bilmiyorum ama ne zaman ona farkındalık kazandırmaya çalışsam onun egosunun duvarlarına çarpıyorum diyor olabilirsiniz. Ee, veya karşılıklı burada birbirine aslında e, inatla o benim egomu incitti, bir tek onun mu egosu var, başkasının egosu yok mu dediğiniz bir konunun içinde de olabilirsiniz. Bunu kendinize göre alabilirsiniz ama bize aydınlık olan tarafları sorduğumuz için kişiyle ilgili onun egosundan bahsetti. Çok kibirli diyorsunuz. Yani ben ne zaman onunla Bir bağlantı, iletişim içine girmeye çalışsam onun ego, egosunun duvarlarına çarpıyorum dediniz. Peki bizi karanlık olan tarafta ne varmış? Hala burnundan kıl aldırmıyor <laughs> diyorsunuz burada. Bize karanlık olan tarafta da kişinin özgürleşeceği varmış arkadaşlar. Bunu henüz görmüyormuşuz. Ee, sıfır numara Joker'le geldi bize. Aptal ol ki kalbin huzur bulsun dedi. Bu insanın e, bilgeleştikten sonra, farkındalıklarını aldıktan sonra ve sıfırdan kendine yepyeni bir başlangıç yaptıktan sonra aslında huzuru da bulacağını bize anlatıyor. E, bugüne kadar işte elim kolum bağlı dediği yüklerden e, arınacak kişi dedi bize. Kolay olmayacak ama burada bir karma ödeyecek, bir karma ödeyerek bunu e, gerçekleştirebilecek, biraz canı yanacak dedi. Ama sonrasında e, kuş gibi hafiflemiş olacak ve dünya varmış diyecek olan bir kişi olacak burada. Bir özgürlük var ve sıfırdan hayata başlamak var. Yeni bir düzen, yeni bir bakış açısı e, ve bunların hepsi bir e, bilgelikle inşa edilecek bundan sonrası için dedi. Tabii bize gözükmüyormuş henüz. Biz e, karşı tarafı çok egolu, kibirli görüyormuşuz. Bir şey anlatmıyor, konuşmuyor, etmiyor diyor olabilirsiniz. Ama arka planda kişi özgürleşme derdine girmiş. Dediğim gibi belki gerçek bir mahkeme sonucunda bekliyor olabilir tabii. Bu işin sonu nereye varacak peki? Tabii ki değnek kraliçesine varacak dedi. Ben bir çiçek gibiyim, bir dizi inci yelkenimdir der. Değnek kraliçesi ateş grubu burçlarını bize resmeder. Yükseleniniz koç, aslan veya yay olabilir arkadaşlar. Veya haritanızda ağırlıkta ateş enerjisi barındırıyorsunuzdur. Ee, bunu da bize söyler. Değnek kraliçesi çok kendinden emin, e, ne istediğini bilen, işinde başarılı, e, çevresi tarafından oldukça hayranlık gören, e, girdiği her ortamda dikkatleri üstüne çeken, e, çok da akıllı bir dişil enerjidir. E, aynı zamanda çok güzel bir ticari kafası da vardır. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü burada bize e, yelkenliden bahsettiği için yelkenliler ticaretten bahseder arkadaşlar. Evet. Peki madem durum bu, o zaman bu aklımızdaki kişiye sırrını sormuştuk.
Büyük arkanı alırsak sırrını öğrenmiş olacağız. Büyük arkanı alamazsak bu değnek kraliçesine eşlik eden konuyu öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Çünkü şu anda bu değnek kraliçesine kocaman kocaman egolar çalıştırıyor dedi. İstediği şekliyle e, iletişim kuramıyor iki taraf birbiriyle. Ama iki tarafın da egosu yüksek. Yani bakın bir değnek kraliçesinin de egosu yüksektir yani. Sadece eğer kendinle barışıksa e, bunu çok sorun etmez. Ama ego var mıdır? Sağlıklı bir ego zaten herkeste olmalıdır. Şimdi bakalım sırrını bize vermiş mi? <laughs> Sırrını vermedi ama e, bize bütün açılımın aslında cevabını verdi arkadaşlar. Amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla dedi değnek kralıyla. E, o da en az karşısındaki dişil enerji gibi tuttuğunu koparacak, bu işi başaracak, bu elindeki kolundaki ipleri de çözüp atacak. E, o yeniden başlangıcı kendi hayatında yapabilecek dedi. E, buradaki değnek kraliçesine de e, güzellikleri, güzel haberleri getirecek ve bunu birlikte kutlayacaklar dedi. Onu zaten güneş kartında da görmüştük. Bakın aynı element, ikisi de ruhsal bağlantı, e, ruhsal sözleşme var kişilerin arasında. İkiz ruhların e, kavuşması anladığım kadarıyla e, başladı ve zaman içinde daha da kavuşacak olanlar olacak. Sadece şu an gündeminde elini kolunu bağladığını söylediği mahkemesel durumlarının olduğundan bize bahsetmişti. Ee, yakın geçmişte de üçüncü kişilerin çok e, bu ilişkiye maydanoz olduğundan ve bu iki ruhun bir araya gelmesini engellediklerinden bahsetmişti. Ayırmış olabilirler. Ama her koşulda bu insan neyin ne olduğunu e, önümüzdeki süreçte daha da iyi anlayacak, e, daha da farkındalığa gelecek ve en başta aradaki bağlantıya uyanacak dedi bize. Umulur ki kolaylıkla olsun arkadaşlar. Evet, bugünkü açılım bu şekilde geldi. Demek ki bu deste enerjisindeki kartımız da bize kişinin içindeki potansiyeli artık açığa çıkarabileceğinden özgüven, cesaret ve inançla kendine o yeni başlangıcı yapabilecek güce geleceğinden bahsetmiş oldu. Şimdi biraz detay isteyelim o zaman buraya.
O kadar net geldi ki açılım. Yani soracak bir şey bile bırakmadı aslında. Bu kadar olabilir. Tabii bu bir kolektif açılım arkadaşlar. Ama uyumlandım derseniz sevgili alıp kabul edebilirsiniz. Ben bu etaptayım. Ee, şu an hala hazırda karşı tarafın egosunun duvarlarına <laughs> çarpıyorum. Bir türlü e, iletişim kuramıyorum dediğiniz bir konunun içindeyseniz ama bağlantınızı da biliyorsanız. Burada da onu söylüyor arkadaşlar. Şimdi bu e, ay destesinde balık kartı bize ruhsal bağlantıdan bahseder. Spiritüellikten bahseder. Çok spiritüel bir e, ilişki var burada. Ruhsal sözleşmesi olan iki insandan bahsediyor bize. Çok kadersel. Yani e, önce kişi geçmiş karmalarından arınacak dedi. Daha sonra e, sistemsel sözleşmesinde olan kişiyle hayatında yeni bir başlangıç yapacak dedi bize. Özgürleşerek yapacak bunu dedi. Ama henüz daha çıkmamış olarak gözüktü. Çok da yaklaşmış. Sadece bir mahkemelik konu var burada bize anlatılan. Belki de kişinin içsel muhakemesidir bu arkadaşlar. Dediğim gibi uyanıştır, farkındalıktır. Kişinin günde, gündemdeki, günceldeki hayatında yaşadıklarıyla birlikte e, alacağı uyanıştan da bahsediyor olabilir. Evet. Biraz kestirme zamanı dedi. Şimdi acele edilmesin. Her şey olması gereken hızla ilerliyor. Merak edilmesin dedi. Kendinizi e, çok yormayın. E, bu aralar çok uykusuz bırakmamaya çalışın dedi bize. Rahat olun demek istiyor aslında o kart. E, aynı zamanda esnek olun diyor. E, çok katı katı ilerlemeyin demiş, demek istedi. Karşı tarafa da biraz anlayışlı olmak e, gerektiği bir süreç yaşanılıyor dedi. Çünkü karşı taraf e, kendi öz değeriyle ilgili bir güçlenme evresinden geçecek dedi. Bu süreçte e, sistem bu e, aklımızdaki kişiyi kendi haline bırakın diyor. Doktor kendi haline bırakın demiş arkadaşlar.
<laughs> Merak edilmesin. İkisinin bedeni birbirinden ayrı olsa bile ikisinin de gözü birbirinden başkasını görmüyor onların. İkisi de birbirine e, oldukça sadık dedi. Sadece bir süre fiziksel olarak ayrı düşürülmüş olabilirler ama ikisinin de gözü birbirinden başkasını görmüyor dedi bize arkadaşlar. Burada bununla ilgili bir sıkıntı yok. Kalpten bağlı kişiler birbirlerine demek istedi bize. Ee, ve aynı kökten iki farklı ruhun zıtlıklarıyla birbirini tamamlamasını buradaki baykuşlardan da görebiliyoruz. Ee, ikisi de aynı bilgelik seviyesine ulaştığında aralarında e, tamamlanma ve union gerçekleşecektir dedi bize. Onun için burada rahat olunsun dedi. Ve sisteme güvenilsin dedi. Her şey ilahi sistemin e, adaletine göre sonuçlanacak dedi. Tabii doğrusunu Rabbim bilir ama bana söylenen bu oldu. Peki şu andaki frekanslar karşılıklı ne durumda? Onu da soracağım. Ondan sonra bu açılımı kapatacağım. Çünkü e, çok net geldi arkadaşlar. Sadece çok az daha vakte ihtiyaç varmış. Çünkü gündem kartında kılıç sekizlisini verdi. Henüz daha elim kolumu bağlayan konular var demişti. Ben ne diyorum? Sen ne anlıyorsun? Söylediğim şeyle anlatmak istediğim şey arasındaki çelişki benim kendimi ifade edemememden <laughs> kaynaklanıyor dedi. E, iletişim sorunu görmüştük zaten. Yani iletişim sorunu var. Ben konuşmaya çalışıyorum ama konuşamıyorum diyen bir dişil enerji vardı. E, burası da aslında kendimi ifade edemiyorum diyor. E, normalde edebilirdi arkadaşlar. Bakın, kişi düşün düşün işin içinden çıkamıyor henüz hala. Burada kılıç sekizlisinde gördüğümüz konu ve düşünmekten de gerçekten çok yorulmuş. Ama şu onu çevreleyen karmik yılandan kurtulmaya çalışıyor. O karmik yılanın e, onu çevreleyen e, toksik Bağlarını kesmeye çalışıyor. Bir karmadan arınmaya çalışıyor. Bunu yapmadan da, bunu başarmadan da size bir vaatte bulunamıyor. Bu sizi sevmediği anlamına gelmez diyor. Ama henüz daha karmik sürecinden çıkamadı. Çıkmak için cebelleşiyor. Birçok konuyu da size zaten e, tüm saflığıyla söyleyemiyor. Çünkü onun da bir egosu var. Onun egosu da ona izin vermiyor dedi. E, onun için bu iletişim sorunları kişilerin arasında e, oluyor, oluşuyor dedi. Dişil enerjiye bakalım. Dişil enerji Sufi ile geldi. Bir dakika bekleteceğim arkadaşlar. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, biraz e, bekletmek zorunda kaldım. Kesmek zorunda kaldım. Kapıya bakmam gerekiyordu. Şimdi dişil enerji bize Sufi ile geldi. dört numara. Ben ilahi plana aidim ve ilahi akışla birlikte hareket ediyorum dedi. İnanılmaz bilge bir dişil enerji var burada. İlahi sisteme emanet etmiş. Rabbim benim için en doğrusunu bilir demiş. Ben zaten ondan geldim ve yine ona döneceğim. Onun için benim hakkımda en güzelini bana en doğru zamanda nasip edeceğine inanıyorum deyip emanet eden bir dişil enerji var. Bakın ateş ve su, ikiz ruh, dişil enerji var burada. İkiz alev dişil enerji. Ee, hakikaten çok da bilge. Bakın bir semazen gibi dönüyor. Ee, gökteki bilgiyi yere akıtıyor. Oldukça spiritüel bir ruhtan bize bahsediyor. Ve teslimiyet de dedi bize. Evet, konu buymuş. Umarım ışık olabilmişimdir. Ee, bu bir kolektif açılımdır. Uyumlandım derseniz sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Uyumlanmadım derseniz içinden mesajlar alabilirsiniz arkadaşlar. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizin enerjisini çok seviyorum. Bundan sonraki açılımları da takip etmeye devam edeceğiz birlikte. Şimdi süper teşekkür satın almış olan arkadaşlarımızın bugünkü mesajını soracağım. Rumi destesinin enerjisini biraz yordum bugün. Onun için farklı destelerden mesaj alacağım. Sufi destemizden alalım. Buradan alalım. Bir de bir kartla olumlama isteyeceğim kolektif adına. Bakalım bize neler anlatılacak.
Evet, bakalım ne söylemiş? Kurtulmak dedi. Seni geride tutan şeylerden kurtul ve ileri gitmeye başla. Koşulların değişmesini bekleme. O koşulları sen yarat. Çünkü sen bunu yapabilecek güçtesin diyor. Dişil enerji çok güçlü. Ee, karşısındaki ilahi eril enerjinin sürecini beklemesin diyor bize. O kendi tekamülünde devam etsin, kendi kuzey ay düğümünde devam etsin ve hiçbir şeyin onu geri tutmasına izin vermesin dedi. Merak etmesin, kutlayacağı zamanları da yaşayacak. Her sıkıntının sonucunda kutlanacak şeyler mutlaka ilahi sistem tarafından bahşedilir dedi bize. Ve olumlama karşısında, e, kartında da koşulsuz iyilik dedi. Koşulsuz iyilik yapmakla ilgili e, burada bir öneride bulunuyor sistem. E, zaten her e, koşulsuz şekilde yapılan iyiliğin ilahi sistemden mutlaka bir ödülü, bir geri dönüşü olacaktır arkadaşlar. E, size e, neşe olarak geri dönüşünü yaşayacaksınızdır. Kusurların üstesinden geliyorum. Karakterimi parlatıyor ve olumlu şeylerle besleniyorum. Böylece kendimi özgür bırakıyorum. İyiliğimin tezahür etmesine ve bir neşe kaynağı olmasına izin veriyorum. Kendime ve başkalarına koşulsuz destek, anlayış ve sevgi sunuyorum dedi olumlama kartında. Belki de işte bu kadar e, güzel bir yürek var burada bize yansıyan ve bu iyiliklerinin bugüne kadar yaptığı koşulsuz iyiliklerinin e, mükafatını alacak o dedi e, ve bunu kutlayacak demek istedi. Umulur ki tez zamanda kolaylıkla olsun. Her sıkıntının sonrasında bir ödül e, mutlaka vaat edilir e, denilen durumda bu olsa gerek.
Evet, konu buymuş arkadaşlar. Bugünkü mesaj da bu yönde oldu. Umarım ışık olabilmişimdir. Bir sonraki açılımlarda enerjileri tekrar takip etmeye devam ederiz. O zamana kadar kendi akışınızda, kendi özdeğerinizde, kendi kuzey ay düğümünüzde ve her şeyden önce ilahi sisteme inançta kalmaya devam edebilirsiniz inşallah. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.